Herkese merhabalar, ben Selda. Instagram adım da Seller Gibi Okur. Ee, bu bir YouTube videosu denemesidir. Sevgili arkadaşlarım Saime, Özgün ve e, Müge'nin destekleriyle <laughs> birlikte, e, onların teşviki daha doğrusu, e, bir YouTube kanalı açmaya karar verdim ve böyle bir video çekmeye <laughs> karar verdim. Kendimden bahsedecek olursam, İzmir'de yaşıyorum, yeni evliyim, avukatım, e, İzmir'de çalışıyorum. E, bu şekilde işte kitap okuma serüvenimi YouTube'a da taşımak istedim. E, ben aslına bakarsanız çok eski bir okur değilim. Ee, yeni bir okur sayılabilirim. Yani kendi serüvenim itibariyle söylüyorum. Tabii ki de her zaman kitaplarla e, haşır neşir olmuştum ancak işte belirli dönemlerde daha yoğun okudum, belirli dönemlerde hiç okuyamadım. E, o yüzden hani tam anlamıyla okuma serüvenimin pandemiyle başladığını söyleyebilirim. Çünkü pandemide biliyorsunuz ki işte adliyeler de kapandı benim iş alanım olarak. E, adliyelerin kapanmasıyla birlikte ben de üç ay kadar evde kaldım. E, bu evde kaldığım süreçte de daha fazla okumaya vakit buldum tabii ki. E, ve işte o dönemde daha yoğun okumalar yaptığım için e, bir süre sonra okumanın yetmediğini fark ettim ve bunları paylaşma ihtiyacı hissettim kendimde. Ve bu sayede de e, Seller Gibi Okur hesabımı açtım. Seller Gibi Okur hesabını açtıktan sonra çok güzel etkileşimler aldım. İşte çok güzel arkadaşlar edindim. İşte online kitap kulüplerine dahil oldum. Oradan bir sürü insanla tanıştım. Ve bu şekilde e, okumanın diğer bir <laughs> ayağı olan okumayla ilgili e, sohbet etme imkanı buldum. E, ve bunun tabii ki de en e, benim için önemli getirisi Saime ve kafesi sayesinde işte Müge, Özgün ve Saime ile tanışmam oldu. Online bir e, kitap kulübündense yüz yüze bir kitap kulübümüz oldu. E, bu işte hesap sayesinde böyle güzel dostluklar elde etmek benim için çok güzeldi. Ee, ve onları tanıdığım için de zaten çok mutluyum. Onların sayesinde zaten bu videoyu da çekiyorum aslına bakarsanız. Ee, dediğim gibi benim okuma serüvenim pandemiden sonra başladığı için tam o anlamıyla. Ee, o yüzden hani böyle kitaplığımda hala okumadığım birçok kitap var ve onları okumak için hala e, hani şey okumaya devam ediyorum tabii ki. Onun haricinde dinliyorum, işte Kindle'dan okuyorum. Yani aslına bakarsanız e, bütün <laughs> hayatım okumalar yapmak üzerine geçiyor ve bundan gerçekten çok keyif alıyorum. En keyif aldığım şeylerden birisi gerçekten kitap okumak. Ee, bu videoyu da Şubat ayı okumalarım olarak açmaya, <laughs> onlardan bahsetmeye karar verdim. Böyle bir başlangıç yapayım dedim. Çünkü onları daha yeni okuduğum için daha taze kitaplar tabii ki de. Ee, bu şekilde isterseniz başlayalım. Ee, Şubat ayında ilk okuduğum kitap Livaneli'den Son Ada kitabıydı. Ee, bu kitap benim Livaneli'den okuduğum Çok, yani şu an sayısını hatırlayamıyorum. Yani bayağı oldu herhalde okuduklarım arasında. Ee, en son ya da bundan önce Balıkçı ve Oğlu'nu dinledim. Ondan çok hoşlanmadığımı söyleyebilirim. Yani eski kitaplarının tadının olmadığını düşünüyorum ama Son Ada kitabını çok sevdim. Bendeki baskısı Doğan Kitap baskısı ama Storytel'de e, İnkılap baskısı var. Yeni basım evi bildiğim kadarıyla Livaneli'nin İnkılap. E, bu İnkılap baskısında Son Ada'ya son yazılmış tekrardan. Yani Livaneli bir son yazma gereği hissetmiş. Çünkü e, ben de düşünüyorum açıkçası o son bölüm olmasaydı kitap çok havada kalırdı. Bunun sayesinde, yazılan son sayesinde e, tam olarak oturduğunu düşünüyorum. En azından bir bitiş yapmış diye düşünüyorum. E, şehir hayatından kendilerini izole etmiş bir ada halkından bahsediyoruz. Bu halk çok kalabalık bir halk değil. Yani çok çekirdek bir e, şeyden, halktan bahsediyoruz. E, kendi içlerinde çok huzurlu bir yaşamları var. İşte birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar. Herkes birbirine saygı duyuyor vesaire. Çok güzel bir e, sistem kurmuşlar kendilerine göre. Özgürler en azından. Daha sonrasında eski bir başbakan bu adada yaşamaya karar veriyor ve bu adaya taşınıyor. Bu adaya taşınmasının üzerine ada halkı bunu böyle büyük bir sevinçle, ama gerçekten içlerinden mi geliyor yoksa öyle mi göstermeye çalıştıkları belli olmayan bir sevinçle karşılıyorlar. Daha sonrasında gelen başkan adada birçok şeyi değiştirmeye çalışmaya başlıyor. İşte ne bileyim bir ada konseyi <laughs> kuruyor. İşte artık konsey miydi adı tam hatırlamıyorum. Bir yönetim kurulundan bahsediyor. İşte bu yönetim kuruluna birileri atanıyor. Bildiğiniz devlet sistemini küçücük bir adada uygulamaya çalışıyor. Ee, işte adadaki ağaçların nizami durmamasından kaynaklı budanmasına karar veriyor. İşte ne bileyim e, ya ekolojik sistemi bozmak için elinden geleni yapıyor ve ada halkı çok ilginç bir şekilde bunların hiçbirisine e, tam anlamıyla bir karşı e, tavır sergileyemiyorlar. Bu yüzden de zaten e, artık büyük bir kaosa sürükleniyor adadaki hayat ve hiçbir şekilde huzurları kalmıyor. Adada bir işte anlatıcımız, bir de adada birkaç kişi bu başkanın yaptıklarına karşı gelmeye başlıyor. Ve onların karşı gelmeleriyle birlikte yani adadaki en azından diğer dostlarının da düşüncelerini değiştirebileceklerini zannediyorlar ama insanlar öyle körü körüne bir e, bağlanma içine giriyorlar ki asla arkadaşlarını dinlemiyorlar ve çok büyük bir kaosa sürükleniyorlar. E, ekolojik dengenin nasıl insan eliyle bozulduğunu ve bunun yaşamlarımızda aslında ne kadar büyük etkilere sahip olduğunu gösteren bir kitaptı. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Diğer bahsedeceğim kitap e, Louis Aragon'dan Basel'in Çanları. E, bu kitabı e, sevgili İpek Dadakçı'nın Dünya Klasikleri Okuma Grubu ile birlikte okudum. E, kitap bin dokuz yüz otuzlar mıydı? Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Evet, aynen bin dokuz yüz yirmi yedi otuz o civarları anlatan bir kitap. Kitap dört bölümden oluşuyor. üç bölümde ana ka-, yani üç bölümde kadın karakterler üzerinden giderken bir bölümde sadece bir erkek karakter üzerinden hikaye, şey, kurguyu anlatıyor. Ee, o bölümde zaten çok kısa ve özet geçilmiş, hani çok da aslında kurguya bir etkisi olmayan bir kitap. İlk bölümde işte sosyete hayatına, e, sosyete hayatından bir kadının işte o ihtişama düşkünlüğü, işte insanların oradaki çarpık ilişkileri, ne bileyim, yani tamamen o üst tabakanın yaşam tarzını anlattığı bir bölüm var. İkinci kitapta, ikinci bölümde Catherine karakteri var. Catherine karakterinin, e, işte kadın olarak bir varoluşsal sancıları, işte tek başına ayakta durmaya çalışması, tüm topluma karşı duruşu, işte en son işçi partisine, işçi direnişine daha doğrusu, e, destek vererek onların yanında yer almaya çalışması. Yani bir kadın olarak yapabileceği tüm, e, etkinliği orada göstermeye çalışması, güçlü bir karakter özellikle. E, bunu sergilemesi çok güzeldi. Bu dönemi yine yansıtışı açısından da çok iyiydi. E, dediğim gibi ondan sonra Catherine'le bağlantılı olarak bir Victor, e, bölümü var. E, Victor'dan sonra da Clara isimli bir bölüm var. Clara da direnişçi bir kadın, e, ve onun işte Basel'da yaptığı bir, e, konuşmayı, e, dinliyoruz burada. E, gerçekten çok etkileyici bir kitaptı. En azından yani şöyle, kadın karakterleri üzerinden bu şekilde bir konuyu anlatıyor olması özellikle beni çok etkiledi. Çok güzel bir kurgusu vardı bu anlamda. Ancak kitapta şöyle bir sıkıntı vardı. Çok fazla, e, isim ve dönem olayı geçiyordu. Şimdi sürekli yeni isimler duyunca insan okumakta ve, e, kurgunun içine girmekte güçlük çekiyor. E, bir süre sonra ben açıkçası isimlere çok takılmadım. Ana karakterleri anladıktan sonra çok hani onlar üzerinde durmadan devam ettim. O yüzden beni çok yormadı. Ama birçok ins-, yani en azından, e, kulüp tartışmasında görebildiğim kadarıyla, e, isimlere ve karakterlere çok takılıp hani kitabın içine giremeyen çok insan olmuş. E, bir de çok fazla dönem olayı içeriyor. Yazar zaten kitabı, e, basımından otuz yıl sonra bu sebeple bir ön söz yazma ihtiyacı duymuş. Çünkü basıldığı dönem itibariyle olaylar taze olduğu için dönem olaylarını ayrıca belirtmekte bir ihtiyaç duymamış. Ancak otuz yıl üzerinden geçtikten sonra artık bu dönem olaylarının anlaşılamadığının farkına varıp, e, bir ön söz yazmış ve ön söz gerçekten çok iyi bir ön sözdü. Ancak ben ön sözler konusunda tedirgin olduğumdan dolayı spoiler <laughs> falan yememek için genelde en son okuyorum. Bunda da öyle yaptım ve en son okumak bence de mantıklı olan gibi geldi. Çünkü kitabı bitirdikten sonra ön sözü okuyunca kitap yerli yerine oturuyor ve tam böyle kafanıza oturmuş oluyor.
E, İlgisine tavsiye ederim. Herkesin sevebileceğini düşündüğüm bir kitap değil çünkü. Siz bilirsiniz <laughs> diyelim. Ee, yine bahsedeceğim kitap e, McEwan'dan Çocuk Yasası. McEwan'dan okuduğum üçüncü kitaptı bu. Sonsuz Aşk ve Beton Bahçe diye iki kitabını daha okumuştum. Ee, Çocuk Yasası benim içlerinde en sevdiğim kitabı oldu. E, Çünkü hukuki bir e, değerlendirme de yaptığından dolayı kendi adalet sistemimizle karşılaştırdığım bir e, okumaydı aslında. Yehova şahitlerinden olan bir ailenin lösemi hastası Adam isimli oğullarının kan nakli yapılmazsa öleceği gerçeğiyle başlıyoruz. Ve doktorlar öyle bir noktaya geliyorlar ki bu durumda karar vermesi için mahkemeye başvuruyorlar. Hakim Fiona dosyada görevlendiriliyor. Zaten Hakim Fiona'nın işte buna benzer ölüm kalım durumlarıyla ilgili vermiş olduğu başka kararlar da var. Bunlarla ilgili de işte bölümler var. Gerçekten çok etkileyiciydi o kısımlarda. Yehova şahitlerine göre vücudunuza başka birisinin kanının verilmesi ruhunuzun kirlenmesi anlamına taşıdığı için günah sayılıyor. O yüzden Adam kesinlikle kan nakli yapılmasını kabul etmiyor. Daha sonrasında tabii ki de Hakim Fiona bu dosyayı incelemeye başlıyor ve kan nakli yapılması kısmının Adam'ın kendi düşünceleri mi yoksa ailesinin diretmesi mi olduğunu çözmeye çalışıyor. Kesinlikle çok etkileyici bir kitaptı. Diğer bir yandan da bende şu algıyı yarattı. Yani öyle bir adalet sistemine güven var ki ölüm kalım mevzusunda dahi bir hakim kararına güvenebiliyorlar. Yani bizde bunun çok mümkün olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Kesinlikle çok güzel bir kitap, okumanızı tavsiye ederim.
Kitaptı.
Diğer bir kitabımız Toni Morrison'dan Sevilen. Sevilen, Toni Morrison daha doğrusu Pulitzer ödüllü ve doksan üç Nobel ödüllü bir yazar. Sevilen isimli kitabı da büyülü gerçekçilik akımıyla yazılmış bir kitap. Toni Morrison Afro-Amerikan edebiyatının önde gelen isimlerinden birisi. E, siyahi ırkın işte köle sistemin üzerinde gördüğü zulmü, işkenceleri, işte yaşadıklarını anlatıyor aslında. Gerçek bir olaydan esinlenilerek ele alınmış bir kitap. Bir annenin, köle olan bir annenin kızının köle olmaması, işkenceye, tecavüze maruz kalmaması için boğazını kesmesiyle başlıyor. Ve bu gerçekten yaşanmış bir hikaye. Yani bu kadar trajik bir konu insanın tüylerini diken diken ediyor. E, kitapta da bu hikayeyle başlıyoruz zaten. E, daha doğrusu ama şey kitapta sürekli işte geriye dönüşler, Aslında anne Sete'nin işte beyaz bir ailenin yanında köle olarak çalışmaya başlaması, ne kadar huzurlu bir hayatları olduğu, daha sonrasında işte beyaz olan, beyaz ırktan ailenin işte erkeğinin vefat etmesi, onun yerine diğer akrabalarından, akrabalarından bir iki kişinin gelmesi ve bununla birlikte kölelere zulmün başlaması ve onların kaçmak için ellerinden geleni yapmalarıyla böyle geriye dönüşler yapıyor kitapta. Kitabın konusu çok etkileyici. Ancak yazar bu ciddi ve önemli konuları biraz bana göre fazla sıradanmış gibi aktarmış. Yani tabii ki de olayı dramatize etmesini beklemiyorum ama bu önemli konuya daha fazla vurgu yapmasını bekledim. Çünkü içerisinde kölelere tecavüz var, işte yaşadıkları işkenceler var. Erkek kadın fark etme, fark etmeksizin gördükleri aşağılanma var. Ya gerçekten çok etkileyiciydi ama bunu çok sıradan bir dille yaptığı için bir yerde benim canım sıkıldı açıkçası. Yani bunu daha vurucu bir şekilde anlatmalıydı diye düşünüyorum. Toni Morrison okumaya devam edeceğim ama başlangıç kitabı olmaması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Diğer bahsedeceğim bir kitap benim çok çok severek okuduğum Rüzgarın Gölgesi isimli kitap. Carlos Ruiz Zafón. Ee, yazar beş kitaplık bir seri yazmak için bu yola çıkmış. Unutulmuş Kitaplar Mezarlığı. Ee, ancak bu serinin üçüncü kitabından sonra vefat ettiğinden dolayı serinin son iki kitabını yazamamış. Ee, yalnız seri birbirinden bağımsız, öyle duydum. Ee, diğer iki kitabını da Kindle'a indirdim fakat daha okuma fırsatı bulamadım. Çok iyi bir kurgusu var. Gerçekten bu zamana kadar okuduğum en iyi kurgulardan birine sahip bu kitap. Daniel isimli bir çocuğun on yaşındayken babası tarafından bir e, kitap, şey, kütüphaneye götürülmesi, Unutulmuş Kitaplar Mezarlığı isimli <laughs> kütüphaneye götürülmesi ve buradan bir kitap seçmesini istiyor babası. Ve diyor ki bu kitabı e, ömrün boyunca koruyuculuğunu üstleneceksin, bu kitabın yeryüzünden yok olmasını engelleyeceksin diyor. Buradaki sistem bu şekilde. Unutulmuş Kitaplar Mezarlığı dediğimiz yer zaten dünya üzerinde tek kalmış, başka basımı olmayan, bir daha da basılmamış kitaplardan oluşuyor. Daniel da raflar arasında geziyor ve Julian Carax'ın Rüzgarın Gölgesi isimli kitabını alıyor. Bir gecede okuyor ve çok etkileniyor. Bunun üzerine yazarın diğer kitaplarını araştırmaya başlıyor ve buradan kendini yazarın hayatını araştırırken buluyor. Ee, yazarın başka hiçbir kitabı yokmuş. Şöyle ki, e, şimdi Rüzgarın Gölgesi isimli kitabında e, neydi adı?
Juin Cobert mı? Öyle bir isim, e, şeytanın ismi, oradaki şeytanın ismi. Bu isimde birisi yazarın bütün kitaplarını toplayıp yakıyormuş. Kendisinin de yanık bir yüzü varmış. Bu şekilde tarif ediyorlar e, Daniel'a. E, Daniel bunu duyunca zaten çok şaşırıyor ve bir yerde de korkuyor. Ve bir gün bu adam gerçekten Daniel'ın da karşısına çıkıyor ve Rüzgarın Gölgesi isimli kitabı istiyor kendisinden. Julian, ay işte Daniel yalan söylüyor tabii ki de, işte bende yok, arkadaşım da vesaire, sana getiririm, bulurum. Bir şekilde atlatıyor adamı ama çok korkuyor. Bunun üzerine bu adamın neden onun kitaplarını yok etmeye çalıştığını araştırırken diğer yandan da yazarın hayatını araştırmaya başlıyor ve müthiş bir maceraya atılıyor. O kadar birbirine bağlantılı, o kadar güzel bir kurgusu var ki gerçekten bayıla bayıla okudum. E, mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Müthiş bir kurguya sahip çünkü. E, diğer okuduğum bir kitap Savaş ve Barış ikinci cildi. Ee, yine Kaktüs Kitap Kulübümüzün e, Dünya Klasikleri bölümünde okuduğumuz Şubat ayı kitabımızdı. Geçen ay e, ilk cildini okuduk, bu ay ikinci cildini okuduk. E, şimdi ilk cildi e, çok akıcıydı. Gerçekten kurgu müthiş başladı. E, zaten kitaba hakim olan dört beş tane aile var. Bu aileler arasındaki bağlantılar, kendi içlerindeki ilişkileri, işte yapılan evlilikler, e, yasak aşklar, işte bir sürü şey. O kadar güzel, o kadar akıcı bir kurgusu vardı ki bayıla bayıla okuduk. E, fakat ikinci kitap daha çok savaş e, dönemlerine ilişkin olduğu için biraz e, o tempoyu düşürdü diyebilirim. E, çünkü şu anda da zaten mevcut bir Rusya Savaşı'ndan bahsediyoruz. E, böyle olunca insan ister istemez hani e, savaşla ilgili bir şeyler okumak ve duymak istemiyor. Çünkü yaşanan e, trajik olaylar ortada ve bunları şu anda da görüyor olmamız o dönemdeki savaşı daha çekilmez bir hale getirdi. Okumasını da çekilmez bir hale getirdi benim için. E, kitabın dediğim gibi savaş, stratejiler, işte e, hükümdarlar arasındaki e, görüşmeler, o askerlerin yaşadıkları vesaire, bunlar çok e, yordu beni. Fakat arka plandaki kurguda o bahsettiğim e, ana aileler üzerinden işte karakterlerin yaşadıkları falan yine çok etkileyiciydi tabii ki de. Çok e, severek okuduğum bir kitaptı genele baktığımda. Zaten bir başyapıttan bahsediyoruz. O yüzden mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Şimdi bunlar benim okuduklarımdı. Bir de dinlediğim kitaplar var. Bunlardan birisi Farfara. Farfara, Sezgin Kaymaz'ın Lucky isimli kitabının devam kitabı. Ve Bu yani Lucky çok güzeldi. Öyle söyleyeyim <laughs> ilk başta. Lucky'de çok böyle severek okudum. Böyle Türk sineması tadında bir kurgusu vardı ama yine de sizi böyle merak duygusunu hep yüksek tutuyordu. Her olana şaşırmaya devam ediyordunuz. Aslında böyle çok dediğim gibi Türk filmi tadında bir kitaptı ama e, kurgusu müthişti. Çok severek okumuştum. Farfara onun e, uzatılmış hali gibi geldi. Şimdi ilk kitaptan aşina olduğumuz karakterlerin e, ilk kitabın sonundan itibaren ne yaptıklarını okuyoruz ama yani bu o kadar hani uzatılmış, sündürülmüş, yani bana çok gereksiz geldi. Ee, çok fazla tekrara düştüğünü düşünüyorum. İlk kitapla bağlantısını kurmak için ilk kitaptan doğrudan alınan yerler vardı. Bu mesela çok rahatsız ediciydi. Yani ya e, ikinci kitap demeyeceksiniz, ya ilk kitap de, ikinci kitap dediyseniz o bağlantıyı zaten okurun kurmasını bekleyeceksiniz. Yani bana biraz fazla uzatılmış geldi. Bir de çok fazla küfür içeriği vardı. Küfürler beni çok rahatsız etti. Bir de dinlemek sanırım bu konuda daha rahatsız edici oluyor. Yani kulağınıza kulağınıza sürekli hani bir küfür <laughs> geliyor olması beni çok rahatsız etti. Bu kadar küfrün edebiyatta yer almaması gerektiğini düşünüyorum ben. Tabii ki de bu okur tercihine göre değişir. O yüzden çok tavsiye edemeyeceğim onu. Ee, diğer dinlediğim bir kitap Beş Sevim Apartmanı'ydı. Şimdi Mine Söğüt benim korktuğum yazarlardan birisi. Deli Kadın hikayelerini okuduğumda çok ürkmüştüm ben. Çünkü e, cinlerin musallat olduğu e, kadınların, deliren kadınların öykülerini yer veriliyordu ve kitap içindeki illüstrasyonlar da çok korkutucuydu gerçekten. Hani ürkütmek için <laughs> yazılmış bir kitap gibi geldi. O yüzden biraz benim e, mesafeli olduğum bir yazardı. Fakat Beş Sevim Apartmanı'nı Storytel'de görünce dinlemek istedim. Belki dedim hani sadece ona özgüdür ama yok değilmiş. E, Beş Sevim Apartmanı'nda da yine cinlerin, perilerin musallat olduğu insanların hikayelerine yer veriyor. Ama Deli Kadın'ın hikayelerine göre daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Çünkü daha böyle e, okunabilesi öykülerdi. E, o kadar ürkütücü değildi en azından. Ve böyle hani üzüldüğüm çok fazla öykü oldu. O yüzden sevdim diyebilirim. Onu dinlemenizi veya okumanızı tavsiye ederim. E, son olarak Zambra'nın e, Eve Dönmenin Yolları kitabını dinledim. Eve Dönmenin Yolları kurgu itibariyle çok güzeldi. Ben gerçekten çok sevdiğimi söyleyebilirim. Ama dinlemenin yeterli gelmediğini düşündüğüm bir kitaptı. O yüzden okumak istiyorum. O yüzden çok bununla ilgili detaylı bir yoruma girmek istemiyorum. Ee, okuduğum kitaplar benim, bakıyorum böyleydi. Ee, İnşallah videolarımızın <laughs> devamı gelir. Ee, siz neler okudunuz onları da merak ediyorum. Aşağıda yorumlara yazarsanız sevinirim. Bana destek olursanız da sevinirim. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.